Evet, değerli izleyicilerim, hepinize merhaba. Ne kadar güzel müzik ya. Ben bayılıyorum bu müziğe. Yanılmıyorsam Portofino'ydu adı. Yani öyle hatırlıyorum. Ya o kadar güzel ki ben çalabilir miyim acaba? Hani makine çalıyordu biraz evvel otomatik de. Acaba ben çalabilir miyim ki? Bakalım şimdi. Dur bakalım. Başlatayım ritmini. Ona göre bakayım yapabilecek miyim? Başlıyorum. Bunu da makine yapıyor. Ne kadar güzel ya. Harika. Ama biraz becerdim galiba. Kulak dolgunluğuyla herhangi bir müzik dersi falan almadım da becerebildiğim kadar kulak dolgunluğuna işte bir şeyler çalıyorum. <laughs> Evet, değerli arkadaşlarım, bugün hep yani bahsedeceğim şey yani şakır şakır resim çiziyorum. Şakır şakır resim çiziyorum ama nasıl oluyor bu iş? Yani çocukluğumda ilk nasıl başladım? Esasında bir ders gibi de görme engelli arkadaşlarımıza ders gibi de bunu vermeye düşünüyorum. Yani başlangıçtan, yani resim yapma değil esasında bu. Yani ressamlık falan değil bu. Ben resim dersi almadım ki. Sadece yaşadığım dünyayı öğrenmeye çalıştım.
Şimdi ben de ilk 6 yaşında işte oyuncaklar falan filan böyle görenlere hep devamlı soruyorum detayları nedir, nasıl durur, ismi nedir, rengi nedir, bilmem ne bilmem ne. Bütün her şeyini soruyorum. Yeni çizmeye başlarken önce insan bir görmeyen birine ver şeyi kalemi de ha şunu çizemem nasıl çizer? İmkan var mı? Ama 60 seneyi geçti. Yani 67 yaşındayım. 6 yaşında falan başladım işte 6-7 yaşlar arasında. Resim yapmak değil. Benim amacım yaşadığım dünyayı öğrenmek. Yani kör olarak ölmek istemedim. Ama bunun için de ne gerekiyor? Bir şey yapmak istiyorsanız önce istek, sonra sabır. Ben bunu yapamadım diye bırakmak yok. Bir önemli şey daha var. Kendi engelli durumunu kabulleneceksin ve aklına getirmeyeceksin böyle bir şey. Ben bu şekilde dünyaya geldim, bu şekilde öleceğim ve ben bu şekildeyken tüketici insan değil de üretici bir insan nasıl olabilirim diye bir şeyler yapmaya uğraşacaksınız. Ama işte bu azim, sabır, her şey gerekiyor. Şimdi ben size ilk nasıl başladığımı, nasıl çizmeye başladığımı kendi kendime herhangi bir yerden gene söylüyorum tekrar. Herhangi bir yerden hani ders alma falan değil. Sadece kendi kendime nasıl başladım onu size göstermeye çalışayım. Şimdi bir kağıdımızı alalım da bir tane. Bu çok önemli. Çünkü dokunma gücünüzü, yeteneğinizi arttırmak için ellerinizin bu parmak uçlarını güçlendirmek için bir de kontrol mekanizmasını güzel çalıştırmak için bazı şeyler var. Yani yapılacak şeyler var önce. Önce öyle başlamak lazım. Şimdi ben de öğretmen olmadığım için <laughs> nasıl anlatacağım da tabii doğal bir şekilde anlatıyorum size. Şimdi şunu kaldıralım şimdi. Şöyle kaldıralım. Gene şuraya kaldıralım. Evet. Kusura bakmayın, her zaman bu kamerayı işte ellemek zorundayım. Aşağı sarkmasın diye. Benim bu dandiri şeyden <laughs> yaptığım bir şey ya. Gene de işimi görüyor canım. Güzel.
Mühim olan işimizi görsün. Şimdi ben ne yapacağım? Dur. Buraya koyduk. Bakın. Önce düz çizgi. Düz çizgi çok önemli. Birkaç yöntem var. Şimdi herhangi bir görmez bir kişi çizgi çizmek istiyorsa, önce çizgi nasıl çizer onu öğrenmek istiyorsa düz bir kağıtta birkaç yerine, yani başka birisi yapsın esasında, o kendisi yapmasın. Başka gören birisi birkaç yerine nokta yapacak. Ama böyle kalem, yani şu kalemle değil de sivri bir cisim, yani altına yumuşak koyup, işte bu benim lastik var da ondan hallediyorum. Hani bu lastik olmayan ne yapabilir? Nasıl bir yumuşak bir madde? Bir kauçuk, kara lastik, düz bir lastik falan falan. Ya da işte benim çalıştığım ilk zamanlar gibi bir karton altına gazete kağıtları falan, bir yumuşaklık. Yani parmağının çizdiği şey ya içeri oyuk ya dışarı kabartma olarak öğrenmesi için yapacağı işlem bu yani. Çünkü parmak öğrenemez. Şimdi en basit bir tane nokta yaptım. Bir nokta daha yaptım. Şimdi böyle yapayım, noktaları görür müsünüz? Bakalım şöyle kameramız buradaysa. Sanki şöyle mi? Şurada görürseniz iki tane nokta yaptım. Şimdi görmeyen bir kişi bu iki taneden, iki noktadan başka birkaç yerlerde yapıp elleriyle araştırma yeteneğini geliştirmesi için diyeceksiniz ki mesela kaç tane nokta var? Parmaklarıyla dikkatli bir şekilde bütün kağıdı kavrayarak arayacak ve kaç nokta yaptığını bulacak. Hepsini bulacak ama. Eksik kalmayacak. O bir. Ondan sonra şimdi burada ben iki tane yaptım. İki tane nokta yaptım. Burada buldum. Şimdi bu noktadan bu noktaya çizgi çizeceğim. Bakın sağdan sola çizerseniz bunu kontrol edemezsiniz. Yani sağ elinizle kontrol etmeniz lazım. Soldan başlarsanız sağa doğru çizemez. Yani hiçbir görmez çizemez. Buradan koyar mesela sağdaki noktaya elimi koydum. Bu soldaki nokta burada. Buradan buraya böyle bir çizgi elinden kontrol etmesi lazım çünkü. Hop. Böyle bir çizgi. Bu bir. Bu önce başlarken kısa mesafe. Sonra sonra geliştirdikçe noktaları daha uzak yaparak daha uzun yerde düz çizgi. Şimdi bakın şuraya bir nokta koyuyorum. Bir nokta da buraya koyuyorum. Fazla ara yapmıyorum.
Dikey. Dikey çizmek için de üstteki noktayı buluyoruz. Bir, koyduk kalemimizi. Aşağıki noktayı. Şimdi buradan buraya kontrol ederek böyle çiziyoruz. Heh, işte ben böyle başladım. Yani böyle çizmeye başladım ilk zamanları. Ondan sonra bundan sonra mesela diyelim ki başka yöntem. Şimdi şurada elinizi, şu küçük parmağınızı şunun kenarına dayıyorsunuz. Bunun kenarına dayıyorsunuz. Elinizi böyle koyuyorsunuz. Küçük parmağınızı hiç ayırmıyorsunuz ve aşağı doğru aynı genişlikte çekiyorsunuz. İşte dümdüz bir çizgi. Mesela onun yanına bir tane daha yapalım. Biraz daha küçük parmağımı kendime doğru çektim. Heh. Mesela işte bu şekilde sol küçük parmağınızla takip ederek bazı çizgileri çizebilirsiniz. Şimdi mesela bir de diyelim ki yuvarlak çizmek istiyorsunuz. O zaman ne yapıyoruz? Bir tane nokta yukarıya, bir nokta, bir tane sola. Buradan mesafeyi elinizle ölçüyorsunuz. Çünkü aynı mesafede olsun. Bir tane de buraya, sağ tarafa. Yani üçgen gibi oldu. Ne yapıyoruz? Gene sol aşağıdaki çizgiden başlıyoruz. Böyle üstteki çizgiden geçiyoruz. Buraya geliyoruz. Yarım. Ama alta da yaparsak o zaman bu çizgi bu buradan devam edip böyle buraya getiriyorsunuz. Yani yuvarlak çizmiş oluyorsunuz. Tabii ben şimdi burada çiziyorum. Ben tecrübeli olduğum için çiziyorum. Yani bir görmez yeni yeni başlayıp da böyle bir şey yapmaya çalıştığında hemen yuvarlak çizemez. Çok zor. Mesela ben şimdi bakın hiçbir nokta yapmadan şuradan şöyle tutturduğum zaman böyle bir bak uçuca geldi. Daireyi çizdim. Bakın burada yukarıda uçuca geldi. Ama eğer tecrübeniz yoksa bu üst noktayı tam böyle uçuca getirme imkanınız yok. Ya aşağı gelir ya yukarı gider ya böyle oval olur falan falan. Hani ben bile belki bunu tam yuvarlak, ne kadar tecrübeli olduğum halde bile belki tam yuvarlak çizemiyorum ama işte yani bu kadar çizebiliyorum. Resim yaparken diyelim ki Bir tuval üzerinde bir, ya tuvali boş verelim ya, o çok uzun zamandan sonra olan bir şey de bir şey kartonu ikiye mesela katlıyorsunuz. Şunu şuya, şunu şöyle ikiye katlıyorsunuz. Ondan sonra şu katladığınız, ve bunu bükmeyeyim de bükülü görünmesin. Onu makasla öyle bir kesiyorsunuz ki açtığınız zaman kağıdı yuvarlak bir şey oluyor. Mesela onu koyup oynatmadan bir kuru boya veya bir sulu boyayla boyayıp kağıdı çekip kalıp olarak da kullanıp da ilk zaman başlayabilir bir kişi. Resim yapmaya, bir şekiller yapmaya falan. Hani bu üçgen olur, dörtgen olur, dikdörtgen olur falan. Yani ben önce böyle başladım ama her zaman söylüyorum. Dur, kameramızı düzeltelim. Ben her zaman söylüyorum. Resim yapacağım diye değil. Yaşadığı dünyayı, çevresini, duyduğu seslerin ne olduğunu, şeklinin nasıl olduğunu öğrenmek amacıyla. Ben de öyle başladım çünkü resim yapacağım sonra çizmeyi baktım ki insanlar "Aa, sen mi çizdin bunu, ben çizdim ya, git Allah'ını seversen" falan falan böyle dedikleri zaman ha ben dedim işte artık demek ki ellediğim bir şeyi aynısını çizebiliyorum diye kendime bir güven geldi ve işte artık boyama yöntemini de kendim bulunca perspektifi ya bak gene söyleyemedim ya. Perspektifi de çözünce iş yürüdü gitti. İşte bu. Yani bu en küçük bir çalışmam. Yani ilk başladığım zamanlar bu sadece noktadan noktaya çizgi çizme, elini alıştırma, düz çizgi, yuvarlak çizgi, üçgen, dörtgen. Çünkü dört tane nokta yapıp da o noktadan noktaya bütün çizerseniz dörtgen de yapabilirsiniz. Ama o noktaları koyduğunuz yer önemli. Yani birini açık, birini daha bu tarafta, birini bilmem falan yaparsanız olmaz. Yani koyduğunuz zaman noktaları tam eşit, karşılıklı ve aşağı doğru koyduğunuz noktalar da aynı, aralıkları aynı olması lazım ki dört köşe. Ama aşağıdaki biraz daha aşağı doğrusa o dikdörtgen olur o zaman. O dikdörtgene şey yapar. Ama üç tane nokta koyarsanız tam ayarlı böyle mesafesini nereden o noktadan noktaya ne kadar bir mesafe, alttakinde de ne kadar bir mesafe, şöyle şöyle yaparsanız o zaman da üçgen olur yani. İşte öyle başladım ben öğrenmeye. Size böyle bir kısa bir nasıl başladığımı çizgi şeyinde bir bilgi vermek için bu videoyu düşündüm.
Evet. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Diğer videolarda tabii yani bu bir ders gibi değil ama bunu da anlatmam gerektiğini düşündüm. Bu şekilde videolarda yapacağım. Ya anılarımı anlatıyorum. Anı, anı kalmadı ki ya. Çok kötü. Malzeme bitti. Ben şimdi ne yapacağım? Ne anlatacağım? Yani başımdan geçen bir şeyleri anlatmam lazım. Aklıma gelenleri anlattım. Biraz böyle düşünüp bir şeyler bulursam gene anlatırım da. Ama bulamazsam da ya yapacak şeyim de yok. Evet. 4 şey üyelerim 447'de kaldı. Yani bu çizdiğim çizgileri nasıl şey yapıyorum, adam akıllı böyle güzel anlatmak için canlı yayın yapmam lazım ama bunu da YouTube'da yapmak istiyorum çünkü bütün dünya görsün istiyorum ya. Videolar izlenmiyor ki. Yapıyorum bir video, bakıyorum 30 kişi izlemiş. Ya YouTube'a bakıyorum. Ya nasıl bir video, nasıl bir şeyse milyonlar seyrediliyor. Benim böyle bir şey yaptığım bir şey 30 kişi izliyor, 60 kişi izliyor. En fazla 150-200 kişi falan izliyor yani en yüksek. Ben anlamadım bu işi ama o önemli değil. Ben zaten hep söylüyorum. Benim benden sonra güzel bir şeyler geriye bırakmak ve bunları herkesin izleyip beni tanıması, o kadar. Başka bir amacım yok. Üye olun ama yani ben devamlı da üye olun, üye olun, üye olun da artık ne kadar dersen diyeyim fark etmiyor ki. Yani ben istiyorum ki kendiliğinden böyle hakikaten ya izleyelim yani bu şeyi, adama bir destek olalım falan diye böyle gelsin bekliyor ama herkes kendi işinde, gücünde, ekmek parasında bilmem ne, tabii bir şey diyecek halimiz yok. Herkes kendi geçiminde, derdinde yani. Bir şey diyemiyorum. Neyse fazla uzattım ben. <laughs> Fazla uzatmadan sizleri seviyorum. Hoşça kalın.